Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi hangi oyuna geçeceğiz? Şeye geçelim. Lucky Blocks şeysine oynayalım. Bu video da biraz kısa olacak arkadaşlar. Şimdi şurada dur. Şunu bir alayım. Dur. Ekran kaydedicisini şuraya alayım. Basayım. Arkadaşlar. Hop, açılacak. Ne bu? Aa. Aa. Şu şey var. Dur, sessiz açayım. Aa. Aa. Ha. Şu sesi çıkarmayı seviyorum arkadaşlar. Aa, gökkuşağı sesi. Aa, öldüm. Öldüm arkadaşlar ben. Kafam da şurada. Bir. Haha. Aldım. Hayır. Cancel. Arkadaşlar. Ne bu? Aa. Ne oldu buna ya? Ha. 35, ben bu zamana kadar bekleyemem arkadaşlar. Şöyle onu size söyleyeyim. Craft Blocks. Bu ne ya? Craft Blocks. Şeysine gireyim. Tamam. Bekleyelim arkadaşlar. Canlı yayın açmam istiyor musunuz? Sohbet ederiz biraz. Ha. Buraya geldik arkadaşlar. Arkadaşlar, bu biraz zor olacak. Ha. Ben bu oyuna gireyim bari. Ha. Şey yapamıyorsun.
Ha. Çıkayım ya, bir şey anlamadım. O nere? Ora nere? Aa. Çıkayım ben, bir şey anlamadım arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Arkadaşlar, hangi oyunu oynamamı istersiniz ki? Map City. Buna gireyim arkadaşlar. Eğer canlı yayın ne isterseniz onu yazın. Yazayım. Yazın. Onu size söyleyeyim. Yazın, onu oynarım. Canlı yayında. Arkadaşlar bir şey görünmüyor. Ah. Arkadaşlar ben size skinimi göstereyim. Yükleniyor. Arkadaşlar canlı yayın açmamı isterseniz açarım. İsterseniz açarım. Açın, yani isterseniz açarım. Sonra shorts videosu yaparım. Kısa videolar yaparım belki. Kısa videolar yapmamı isterseniz kısa yaparım. Bir dakika. Arkadaşlar kısa videolar yapmamı isterseniz yaparım. Aha, en sevdiğim renk pembe. Aa. Şu an bir şey yapamıyorum. Ha. Benim skinimi beğendiyseniz yoruma yazın. Resetleyeceğim ya arkadaşlar. Şarj size reset atacağım. Aa, şunu bir seçeyim.
Ha, bunu seçeyim. Aa, bu güzel. Şimdi bundan seçelim. Hmm. Hmm. Tamam. Üst değişmiyor arkadaşlar, onu öğrendik. Arkadaşlar, size şunlardan göstereyim. Hangisini seçsem arkadaşlar ya? Şunu seçeyim. Şunu. Etek giydireyim daha iyi. Tamam. Teneffüs şu an. Arkadaşlar, karakterlerimi beğendiyseniz yorumlara yazın. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, bir de benim Roblox'taki kullanıcı adım Staffevan. Siz kendi kullanıcı adlarınızı söyleyin. Bana istek atayım.